Ha?
Efendim.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Karateye gidiyorum.
Karateye gidiyorsun ama sen tek gitmiyorsun. Ben de geliyorum seninle lütfen. Hı? Ne vardı bugün karatede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum işte.
Sınavın ne zamandı senin ya?
Pazartesi.
Pazartesi mi? Bence hayır, pazar günüydü sınavın Büşra'cığım. Evet, pazar günüydü. Sınavı geçersen kuşak atlaması yapacağız arkadaşlar.
Evet. Sere.
Beyaz kuşaktan geçeceğiz.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Bazılarına bakmıyorum çünkü etrafı kontrol etmeyi çok seviyorum.
Ama bence bana bakmalısın. Anlat bir şeyler, hadi oyna. <laughs> Niye bir şeyler anlatmıyorsun bana?
Bazıları canım sıkkın bugün.
Nasıl canı sıkkın? Hep sordum da canın sıkkın. Anlat bakayım niye canın sıkkın? Hadi karateye gidene kadar seninle sohbet edeceğiz. Niye canın sıkkın?
Çünkü yani bugün ben evden gelirken teyzeme giderken annem bana çikolata almadı.
Aa, ama niye çikolata almadın? Yasak çünkü sana çikolata, cips, kola yasak. Ve iyi bir yasak. Sen artık bir sporcusun. Olmaz.
Çok.
Bence olmaz.
Ne güzel halı bunlar bir
Sence bugün şeyi görür müyüz?
değil.
Kediyi görür müyüz? Bizim sokak kedimiz var arkadaşlar.
Bence.
Biliyorsunuz zaten atmıştık videolarımızı. Büşra'nın gelmediği günlerde ben onu besliyorum.
Ama çok fazla değil. Evet ama çok fazla değil. Çünkü biz yeni YouTube kanalı açtık. Kaç gün oldu çekmeye video?
Neye gidiyor anlamadım.
Kaç gün oldu video çekmeye?
Evet, birkaç gün oldu video çekmedik.
Oldu yani.
Bakacağız şimdi. Karate bittikten sonra gideceğiz arkadaşlar. Görürsek çekeceğiz ve paylaşacağız sizinle.
Evet.
Ama kedi de seni özlüyor Büşra'cığım, biliyor musun?
Evet.
<laughs> Büşra Naz'la oynamayı seviyor. Senin dışında kimseyle de oynamıyor, biliyor musun?
Gerçekten.
Hı. Ama onu ben besliyorum.
<laughs> Hani korkuyordun?
Merak etme yani, aç bırakmıyorum kedini.
Hani korkuyordun?
Aa, korkmasına korkuyorum ben. Sadece yiyeceği indirdiğim gibi kaçıyorum, o da gelip yiyor. Ona söylüyorum bekle diye, dinliyor beni. Önce bekliyor, ben indiriyorum. Ondan sonra da o geliyor. Ay. Arkadaşlar hava buz gibi.
Fotoğraflarına bakmayı çok seviyorum.
Büşra'ya atkı verdim ama takmıyor atkısını. Büşra'cığım atkıyı takar mısın?
Ne?
Şalımı takar mısın?
Yok.
Ama hava buz gibi.
İstemiyorum arkadaşlar. Kış geldi. Video attığımız o zaman şeydi. Ben yeni uyanmıştım, o yüzden gözümü açamamıştım.
Öyle mi?
Arkadaşlar birden araba çıktı önümüze.
Evet.
Büşra'yla çok korktuk değil mi?
Frene bastım.
Evet ama bizim suçumuz değil yani. Onun kontrol etmesi gerekiyordu. Çok hızlı çıktı çok.
Evet, babam da duruşta fazla konsantre olması lazım.
Kesinlikle.
Evet. Bir de burada araba bakıyoruz ya, hangi araba güzel güzel değil mi?
Evet, Büşra'nın istediği araba çok farklı arkadaşlar. Büyüyünce kendisine o arabadan alacakmış.
Aa, krom çanta.
Arkadaşlar Büşra'nın da bu arada doğum gününe az kaldı.
Evet, kaç gün içinde?
Az kaldı. 2 hafta kaldı.
2 hafta.
Evet, 2 hafta sonra doğum günü olacak. Büşra'ya çok güzel bir hediye beğendim ama ona söylemeyeceğim. Sürpriz.
Ben biliyorum. Krom bir çanta.
Hayır, bilmiyorum. Hayır, ondan vazgeçtim. Başka bir şey alacağım sana.
Kalpli balon.
Yok, kalpli balon da almayacağım.
Ne?
Söylemem ama sevdiğim bir şey. Ama sürpriz olacak doğum gününde.
Ama yiyecek mi?
Hayır anneciğim, yiyecek doğum gününde alınmaz ki. Zaten pastayı yiyeceksin. Bir de yiyecek mi alayım hediye olarak sana?
O zaman bari ipucu var.
İpucu da yok ama sevdiğim bir şey. Şimdilik arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi Büşra'cığım?
Hoşça kal.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.